Başka bir soruya geçecek olursak arkadaşlar, 30 yolcusu ile otobüs durağına gelen bir otobüsten 20 yolcu iniyor, 18 yolcu otobüse biniyor. Son durumda otobüsteki erkek yolcuların sayısının kadın yolcuların sayısının oranı 5/9 olduğuna göre bu otobüste son durumda kaç tane kadın yolcu vardır demiş arkadaşlar. Şimdi 30 yolcuyla bu durağa gelmiş otobüs. 30 yolcuyla geldi. 20 yolcu iniyor. 20 yolcu indiği için arkadaşlar 20 çıkartıyorum. 18 yolcu ise otobüse biniyor. Yani artı 18 derim. O zaman toplamda kaç yolcu eder arkadaşlar? 30'dan 20 çıktı. 10, 18 daha 28 yolcu vardır arkadaşlar bu otobüste. İnip ve bindikten sonra yolcular. Peki bu yolcuların, yani bu 28 tane yolcunun kaçı erkek kaçı kadın bilmiyorum arkadaşlar. Bilmediğim için de x tanesi erkek olsun. X tane erkek. 28 yolcuydu. O zaman da 28 eksi x tanesi de ne olur arkadaşlar? Kadın yolcu olur arkadaşlar. Peki soru bize ne demiş? Erkek yolcuların sayısının kadın yolcuların sayısına oranı. Erkek yolcuların sayısı x'ti. X bölü kadın yolcuların sayısı 28 eksi x'ti. Buna oranı 5 bölü 9'muş arkadaşlar. Burada içler dışlar yaparsam 9x eşittir. 28 çarpı 5 ne yapar arkadaşlar buradan? 140 yapar. Eksi 5x. 9x 5x daha 14x 140 sağ. 140'ı 14'e sadeleştirdiğim zaman, yani böldüğüm zaman da x'i 10 bulurum arkadaşlar. Peki soru bizden neyi sormuştu? Kaç kadın yolcu vardır? Kaç tane kadın yolcu vardır demiştim ben arkadaşlar. 28 eksi x tane kadın yolcu vardı. Ben x'i de 10 buldum. X yerine 10 yazarsam 28'den 10 çıktığı zaman da arkadaşlar ne olacak? Buradan 18 tane kadın yolcu vardır arkadaşlar. Başka bir örneğimize bakalım arkadaşlar. Bir terzi elindeki kumaşın 4/9'unu kullanınca geriye 20 metre kumaşı kalmıştır. Buna göre terzi kumaşın kaç metresini kullanmıştır? Şimdi biz az önce de bahsettik arkadaşlar. Şimdi kesir problemlerinde ne diyorduk? Payda neyse tamamına onu diyorduk. Yani neden bahsediyorsa. Buradan kumaştan bahsetmiş. Burada paydam da 9. Yani 4/9 payda 9. Dolayısıyla ben toplam kumaşa mesela 9x metre olsun diyebilirim. Yani toplam kumaş 9x metre olsun diyebilirim. Yani bu bana işlem kolaylığı sağlayacak arkadaşlar. Onun için 9x metre diyorum. Ama bunun diyor ki 4 bölü 9'u kullanılınca benim toplam 9x'im vardı kumaşım. 4 bölü 9'u kullanılmış. Yani 9x çarpı 4 bölü 9 derim. 9'lar sadeleşirse 4x'i ne yapılmış arkadaşlar? Kullanılmış. Şimdi 9x'i 4x'i kullanınca kalan kumaşım benim ne kadar olur? 5x kalanım olur. Zaten diyor ki geriye 20 metre kumaşı kalmıştır. O zaman buradaki 5x geriye kalan 20 metreye eşittir. Yani ne olur arkadaşlar? 5x'i 20'ye eşitlersem x buradan 4 çıkar. Peki diyor ki terzi kumaşın kaç metresini kullanmıştır? Ne kadarını kullanmıştı? 4x'ini kullanmıştı. Ben x'i de 4 buldum zaten. 4 çarpı 4'ten demek ki arkadaşlar terzi 16 metresini kullanmış olur arkadaşlar. Başka bir soruya bakacak olursak arkadaşlar, Sibel elindeki paranın tamamıyla 12 kilogram elma veya 3 kilogram elma ile birlikte 6 kilogram portakal alabiliyor. Buna göre Sibel elindeki paranın tamamıyla kaç kilogram portakal satın alabilir demiş arkadaşlar. Peki ben buradan ne yapabilirim arkadaşlar? Sibel ne yapıyormuş? 12 kilogram elma, yani 12 kilogram elma veya diyor 3 kilogram elma ile birlikte 6 kilogram portakal alıyor. Yani 12 kilo elmanın fiyatı 3 kilo elma artı 6 kilo portakalın fiyatının toplamına eşitmiş demektir. O zaman 12 elmadan 3 elma çıkarsa 9 elma 6 portakalsa arkadaşlar. Sadeleştirelim. 3'e böl 3, 3'e böl 2. Yani 3 elma 2 portakal yapar. Böyle karşılıklı da alabiliriz. Mesela oran orantıdaki gibi, yani elmayı 2K, portakalı da 3K şeklinde düşünebilirim. Peki benim elimdeki toplam para ne kadardı arkadaşlar? Toplam param 12 kilo elma almaya yetiyordu benim elimdeki para. Peki elma burada 2K'ydı. Elma yerine 2K yazarsam 12 çarpı 2K'dan 24K benim elimdeki neymiş arkadaşlar? Toplam paraymış. Peki arkadaşlar kaç kilogram portakal alabilirim bu parayla? Portakal da 3K'ydı. Yani 24K bölü 3K'dan K'lar sadeleşir. Demek ki ben bu elimdeki parayla 8 kilo portakal alabilirim arkadaşlar.
Başka bir soruya geçecek olursak arkadaşlar. Bir çubuğun yarısı 6, diğer yarısı 4 eşit parçaya bölünüyor. Uzun ve kısa parçalar arasındaki fark 12 santimetre olduğuna göre çubuk bölünmeden önce kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bir yarısı 6, diğer yarısı da 4 eşit parçaya bölündüğü için mesela ben toplam çubuğa 2x santimetre olsun diyebilirim mesela. Toplam çubuk 2x santimetre olsun diyebilirim. Bir yarısı 6'ya bölünmüş arkadaşlar. O zaman bir yarısı x'tir zaten. Diğer yarısı da x olur. Çünkü x x daha toplamı 2x olur. Bir yarısını yani ben x'i birini 4 eşit parçaya böleceğim. Diğerini de 6 eşit parçaya böleceğim. X'i 4 eşit parçaya böldüğüm arkadaşlar bunlar uzun parçadır. X'i 6'ya böldüğüm parçalardan her biri de arkadaşlar kısa parçadır. Aralarındaki fark 12 olduğu için de uzun parçadan kısa parçaya çıkarttığım zaman farkı 12 santime eşitmiş. Yani ben buradan x bölü 4 eksi x bölü 6 eşittir 12 diyebilirim. Burada payda eşitlersem arkadaşlar burayı 4 ile burayı 2 ile x bölü 12 eşittir 12'den 12 çarpı 12'den x ne olur buradan? 144 bulurum arkadaşlar. Çubuk bölünmeden önce kaç santimetreydi? Bölünmeden önce 2x santimetreydi. X yerine de 144 yazarsam 2 çarpı 144'ten çubuk bölünmeden önce arkadaşlar 288 santimdi diyebilirim arkadaşlar. Başka bir soruya geçecek olursak arkadaşlar. Su ile tam dolu bir kabın ağırlığı 2x gramdır. Suyun 1 bölü 4'ü döküldüğünde kabın ağırlığı y gram gelmektedir. Buna göre boş kabın ağırlığının x ve y cinsinden değeri nedir arkadaşlar? Şimdi su ile tam dolu bir kabın ağırlığı 2x ise suyun da 1 bölü 4'ü döküldüğünde, dikkat edin buradaki kesrin paydası ne? 4. O zaman ne diyorduk biz? Neden bahsediyoruz? Sudan bahsediyoruz. Payda da 4 olduğu için toplam su miktarı mesela 4A olsun diyebilirim arkadaşlar. Yani ne olsun? Toplam su 4A olsun diyebilirim. Ama 1 bölü 4'ü dökülmüş. Yani 4A'nın 1 bölü 4'ü dökülmüş. Yani ne kadarı dökülmüş? A'sı dökülmüş.
Peki 4A'ydı. A'sı dökülürse ne kadarı kalır arkadaşlar? 3A'sı kalır. Kalan 3A olur. Tabi bu su. Bir de boş kabın ağırlığı vardır. Boş kabın ağırlığını biliyor muyum? Hayır. Zaten adam benden onu soruyor. Boş kabın ağırlığı X ve Y cinsinden değeri kaçtır? O zaman ben boş kabın ağırlığını da bilmediğim için o da B olsun diyeyim. Peki başlangıçta ne diyordu sorunun başına dönecek olursak? Su ile tam dolu bir kabın. Tam doluysa toplam su 4A'ydı. Bir de kabın ağırlığı var B. O zaman 4A artı B 2x'e eşittir. Sonra da diyor 1 bölü 4'ü döküldüğünde, 1 bölü 4'ü yani A'sı döküldüğünde kalanı 3A içinde su var. Boş kabın ağırlığı da yine B. O zaman da diyor arkadaşlar Y gram gelmektedir. O zaman boş kabın ağırlığını benden soruyor. Yani B'den sorduğu için, B'leri sorduğu için A'ları yok ederim arkadaşlar. O zaman yukarıyı eksi 3 ile aşağıyı 4 ile çarpıp taraf tarafa toplarsam eksi 12 artı 12A sadeleşir. Artı 4B'den 3B çıkarsa B kalır. Burada 4Y eksi 6x olur. Demek ki boş kabın ağırlığı X ve Y cinsinden 4Y eksi 6x şeklinde yazarım arkadaşlar. Başka bir örneğimize geçecek olursak arkadaşlar ne demiş? Bir manavda eriğin kilosu 7 TL'den, muzun kilosu ise 5 TL'den satılıyor. Bu manavda 4 kilogram erik ve bir miktar muz alan bir müşteri 43 TL ödediğine göre kaç kilogram muz almıştır? Şimdi eriğin kilosu 7 TL'ymiş, muzun kilosu 5 TL'ymiş. Erikten arkadaşlar 4 kilo erik alıyor. Tamam, eriğin fiyatını biliyorum, 7 lira. O zaman 4 çarpı 7. Bu eriği ödediği para. Muzun da kilosu 5 lira ama kaç kilo almış zaten onu soruyor. Bilmiyorum kaç kilo aldığını muzdan. Diyelim ki x kilo muz alsın. Muzun da kilo fiyatı 5 lira. Çarpı 5 lira. Toplamda ne kadar ödemiş bu adam? 43 TL para ödemiş. Ne olur? 4 kere 7 28 artı 5x eşittir 43'ten. 43'ten 28 çıkarsa arkadaşlar 15 kalır. 15'i de 5'e böldüğüm zaman da x 3 olur. Demek ki arkadaşlar ne yapmış? Bu vatandaş 3 kilogram muz almış olur arkadaşlar. Cevabımız 3.
Başka bir örneğimize geçecek olursak arkadaşlar ne demiş? Pervin parasının 3 bölü 4'ü ile 2 kalem ve 3 silgi, parasının 3 bölü 5 ile 1 kalem ve 4 silgi alabiliyor. Buna göre bir kalemin fiyatı bir silginin fiyatının kaç katıdır demiş arkadaşlar. Yine dikkat edin, kesir problemi. Ne yapıyorduk kesir problemlerinde? Paydalarının çarpımını tamamı diyorduk. Neden bahsediyor? Paradan. Payda 4, payda 5. 4 kere 5 20. O zaman toplam para 20x olsun diyebilir miyim arkadaşlar? Yani toplam para 20x olsun. Paydalarının çarpımından buldum. Ama diyor bu paranın 3 bölü 4'ü ile, yani 20x'in 3 bölü 4'ünü bulmam için 20x çarpı 3 bölü 4 derim. 20'yi 4'e böldüm 5. 5x ile 3'ü çarparsam 15x. Yani diyor ki 15x ile 2 kalem ve 3 silgi alıyormuş. Yani 15x ile arkadaşlar 2 tane kalem, 3 tane de silgi alıyormuş. 15x lira parayla. Parasının 3 bölü 5'i ile, yani parası dediği yine 20x'ten bahsediyor. Yani 20x'in 3 bölü 5'i ne yapar bu sefer arkadaşlar? 20'yi 5'e böl 4. Bu da 12x yapar. Yani 12x para yapar. 12x parayla da arkadaşlar bir kalem ve 4 silgi alıyor. Bir tane kalem, 4 tane de silgi alıyor. Bir kalemin fiyatı bir silginin fiyatının kaç katıdır? Yani aslında kalem bölü silgiyi soruyor bizden. Ne yapabilirim? Mesela şu iki eşitlikte birbirlerine oranlayabilirim. Yani burada x'ler sadeleşir. 15 bölü 12 demek arkadaşlar. Ne yapabilirim? Mesela 3'e böl 5, 3'e böl 4. O zaman ne olur? 5 bölü 4 eşittir 2 kalem artı 3 silgi, kalem artı 4 silgi eşittir. Buradan ne yapabiliriz arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yaparsak 4 kere 5 şöyle 5K artı 4 kere 5 20 silgi, 8 kalem 12 silgi diyebilirim. Buradan 8K'dan 5K çıkarsa 3K, 20 silgiden 12 silgi çıkarsa 8 silgi. Kalem bölü silgiyi soruyordu arkadaşlar. Kalem bölü silgi demek 8 bölü 3 demektir. O zaman cevabım da 8 bölü 3 olur.